Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde yumuşacık farklı şekilde ev yapımı ekmek tarifi paylaşacağım. Bunun için ilk önce leğenime dört kilo elenmiş un ilave ettim. Ben fazla yapacağım ekmeğimi ve daha sonra ilk önce mayasını aktifleşmesi için bardağıma yarım çay, yarısına kadar ılık su ilave ettim. Mutlaka suyunuzun ılık olsun, sıcak su olmasın veya soğuk olmasın. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı da şeker ilave edeceğim. Güzelce karıştırdıktan sonra bu şekilde mayanın aktifleşmesini bekleyeceğim. İsterseniz yaş mayayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yaş mayayı suyla biraz karıştırın. O şekilde de hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Şimdi unumun üzerine üç silme yemek çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Ben fazla yaptığım için üç silme çay kaşığı yeterli. Güzelce karıştıracağım. Ve daha sonra mayamı suyunu ilave edip yoğurma işlemi geçeceğim. Tüm malzemeler bu kadar arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar artık hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Mayam da aktifleşti. Bu şekilde ilk önce orta kısmından biraz elinizle havuz açın ve aktifleşen mayanızı içerisine ilave, hamurun içerisine ilave edeceğim. Ve yanıma da kabıma ılık su ilave ettim. Biraz su ilave edip hamurumu güzelce yoğuracağım. Su miktarı belirtmedim. Unun markasına göre de su miktarı değişebilir. Hamurun kıvamı, ekmek hamuru yaparken mutlaka hamurunuzun kıvamı ele yapışan yumuşak kıvamda olması gerekiyor. Yumuşacık olması için ve hamurunuzu da sudan da ilave ettim. Suyu her zaman az az ilave edeceğim. Ve bu şekilde hamuru yoğurarken gördüğünüz gibi aynı bu işlemi yapın. Daha sonra yoğurma işlemine geçeceğim. İlk önce aynı bu şekilde biraz sudan ilave edeceğim. Ve daha sonra tekrardan kenarlardan orta kısmında gördüğünüz gibi bu işlemi bu şekilde ilk önce hamurunuzu yoğurun. Daha sonra artık toparladıktan sonra elinize yoğurma işlemine geçin. İlk önce bu şekilde yapın. Ben fazla yaptım ekmeğimi. Eğer siz isterseniz bir kilo undan da hazırlayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ben bugün dört kilo un kullandım. Ununuzu da mutlaka eleyerek ilave edin. Elenmiş un kullanın. Tekrardan şu sudan da bardakla az az ilave ettim. Yoğurarak hamurun kıvamına bakacağım. Ve hamurumu da artık bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi yoğurma işlemine geçeceğim artık. Ve hamurunuz bu şekilde elinize yapışkan kıvamda oluyor. Ve bu sırada elinizle, elinizi suya batırın arkadaşlar.
Bu şekilde elinizi suya batırıp çıkartın ve tekrardan hamurunuzu yoğurun. Yoğurarken de kenarlarından bu şekilde üste doğru kapatıp tekrardan yoğurun. Her taraflarını aynı bu şekilde bu işlemi yapın. Tekrardan eğer hamur elinize yapışarken, yapışarsa her iki elinizi de ılık suyun içerisine batırıp çıkartın ve bu şekilde yoğurun. Biraz yo- ara sıra batırıp çıkarttıktan sonra hamurunuzu yoğurduktan sonra ve hamur kendini toparlayacak, elinize daha yapışmayacak. O şekilde ondan sonra daha elinizi suya batırıp çıkartmayın. Gördüğünüz gibi bayağı da hamuru yoğuruyorum. Ne kadar güzel yoğrulursa hamurunuz o kadar güzel olur. Neredeyse yirmi dakikadır ben hamurumu yoğurdum. Mutlaka hamurunuzu güzelce yoğurmamız gerekiyor. Kıvamı da yumuşacık pamuk gibi olması için güzel yoğrulması gerekiyor hamurun. Ve artık daha da elimi suya batırıp çıkartmayacağım. Hamur artık elimi bıraktı. Elime yapışmıyor. Mutlaka siz de hamurunuzu yoğurarken kenarlarını mutlaka üste doğru kapatıp tekrardan yoğurun. Daha güzel olması için ve hamurun daha da güzel mayalanması için. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi artık elimi daha suya batırmadım. Artık hamur elimi bıraktı. Ve şimdi bu işlemden sonra yanıma şu çeyrek çay bardağı sıvı yağ ile koymuştum ve biraz da sıvı yağ elimi bulayıp tekrardan beş dakika daha yoğuracağım. Kenarlarını tekrar üste kapatarak sıvı yağla da biraz yoğuracağım hamurumu. Şimdi ise üzerine artık güzelce de yoğurdum. Kalan sıvı yağı da hamurun üzerine süreceğim ve leğenimin kenarlarını da sıvı yağla yağlayacağım ki hamur mayalanırken yapışmaması için. Ve bu şekilde ben üzerine buzluk poşetini, buzluk poşeti kapattım ve daha sonra üzerine bir bez kapatacağım ve kalın bir battaniye kapatıp çabuk mayalanması için ve iki katına çıkana kadar hamurumun mayalanmasını bekleyeceğim. Ve hamurum da mayalandı. Üzerini sıvı yağla yağladığımız için poşetimiz üzerine yapışmadı. Daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Yumuşacık olmuş. Kıvamı yine söylüyorum, hamur yoğurarken çok sert olmasın, yumuşak olması gerekiyor. Ve kabıma da biraz un koymuştum. Masama temiz bir bez serip hafifçeden altlarına un serptim ki beze yaparken yapışmaması için. Şimdi ise hamurumu bezelere ayıracağım. Eğer isterseniz küçük ekmekler de yapabilirsiniz. Bu ara aşamada artık tercih size kalmış. Ben şeklini farklı şekilde hazırlayacağım. Siz istediğiniz gibi artık şeklini verebilirsiniz. İsterseniz aynı bu şekilde yuvarlak şekilde veya fırın ekmeği gibi de hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce bu şekilde bezelere ayıracağım. Ben beş tane beze yapacağım.
Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Ve eğer elinize yapışırsa mutlaka ara sıra elinizi una batırın. Hamur yağladığımız için ele hiçbir şekilde benim elime yapışmadı. Bu şekilde tüm hamurlarımı büyük bezeler, bezeler yapacağım. Bu şekilde artık beş tane bezi ayırdım, hazırladım ve üzerine şimdi kapatacağım. Temiz bir bezle tekrar kapatıp yirmi yirmi beş dakika bu şekilde bekleteceğim. Tekrardan mayalanması için. Üzerine sürmek için de yumurtasını hazırlayacağım. Bir adet yumurta beyazıyla beraber çeyrek çay bardağı su ilave edip güzelce karıştıracağım. Bunu üzerine sürmek için hazırladım. Şimdi ise artık yirmi beş dakikadır hamurum, bezelerim bu şekilde bekledi. Güzelce mayalandı. Ve ben yuvarlak tepsi kullandım. Alt kısmını yağladım. Sıvı yağla, isterseniz yağlı kağıtta serebilirsiniz. Bu şekilde hamurumu üzerine koyup elimle yayacağım her tarafına. Pide hamuruna da benziyor. Pide hamuru büyüklüğünde olması gerekiyor. Yine söylüyorum, şekli tamamen size kalmış. İsterseniz fırın ekmeği gibi de bu şekilde aynı büyük olmasını istiyorum. Yuvarlak şekilde de koyabilirsiniz. Veya küçük ekmekler de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Bizde bu şekilde hazırlanıyor ekmekler. Şimdi hazırlamış olduğumuz yumurta yumurtayı da fırça yardımıyla güzelce üzerine süreceğim. Elimizle bastırarak ekmeğimizi, hamurumuzu açtık. Üzerine yumurtasını da sürdükten sonra çatalla bu şekilde üzerine şekil veriyoruz. Üzerine de şeklini verdikten sonra çatalla bir iki yerine batırdıktan sonra önceden ısıtılmış altı üst ayarda iki yüz dereceli fırına koyacağım. Altı ve üzeri kızarana kadar fırında pişireceğim. Ekmeklerim de artık hazır arkadaşlar. Son bir tanesi henüz fırında pişerken diğerlerini size göstermek istedim. İnanılmaz güzel oldu. Yumuşacık olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Fırındakilerden çok farklı. Azeri mutfağında Azeri arkadaşlarım bilirler. Bu şekilde hazırlanıyor ekmeklerimiz. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık, tadı inanılmaz güzel. Pamuk gibi ekmeklerimiz hazır oldu. Ekmek yaparken hamuru ne kadar güzel yoğrulursa ve ne kadar yumuşak olursa ve ne kadar güzel mayalanırsa o kadar güzel ekmeklerimiz olur. Ve umarım sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere.